Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox Brookhaven RP oyunu oynuyoruz. Arkadaşlar, bugün sizlere Brookhaven'da işte adı neydi onun? Gizli yerleri göstermeye çalışacağım. İlk olarak şöyle arabamızı çıkartalım. Arkadaşlar, şu an telefondan yapıyorum. Neden? Mikrofon alınmadığı için daha şu anlık. Hangi arabayı seçeyim? En hızlıyı bunu seçeyim. Bu arada arkadaşlar, size bir hile göstereyim. Öldürseydin kardeşim. Neyse. Arkadaşlar, şimdi şuraya bakın. Bu normalde paralı değil mi? Bunun üstüne basıyoruz. Burada 55 yazıyor. Buraya 55 yazıyoruz. Böyle enter'a basıyoruz. Şöyle tıklıyoruz. Tamamdır. Bakın arkadaşlar, şimdi arabanın hızını bir dakika. Üste çevireyim şöyle. Heh. Siz de görün. Arkadaşlar, hızı görüyor musunuz? Gerçekten 200'e yakın bir hız. Neyse, ilk gezi yerimizden başlayalım. Şurada mıydı? Bakayım arkadaşlar. Burada olması gerek. Bakayım. Arkadaşlar, burası neden bu? Benim ekranım ne oldu arkadaşlar? Ekran gitti. Neyse. Bir dakika, benim ekran buharlaştı. Dur. Şöyle biraz uzaklaştıralım. Arkadaşlar, şimdik benim neden ekran böyle oldu acaba? Güneş yansımasından değildir. Ha, karanlığa girdim, doğru ya. Neyse arkadaşlar, ilk gizli yerimiz burada değil. Bir tane dağın içinde, yani çoğunuz biliyordur. Ama orayı da gösterecektim ama. Şimdi 2 saat onu aramakla geçmesin vaktim. Şimdilik. Bu arada arkadaşlar, ben de telefon tuttuğum için şu an tek elimi kullanmak zorundayım. Şöyle yapsak. Bir dakika. Bakayım şurada mıydı acaba? Yok. Neyse, ilk gizli yerimiz arkadaşlar, çoğu kişi çiftliği bilmiyordur. Yani biliyordur da kullanmıyordur. Çiftlikte gizli yer olarak şöyle bir şey var. Buradan üste çıkamadık. Şu an telefon tuttuğum için göremiyorum. Çıkıyoruz. Ondan sonra neredeydi ya bu? Yok, burada değil. Burada değil miydi? Burada olması gerek. Yani üst kat diyelim kısaca. Üst kat gizli yerimiz olabilir. Çünkü arkadaşlar üst katı hiç kimse kullanmıyor. Ve bilmiyordur çoğumuz. Kesinlikle eminim. Yani bilenler varsa da bu arada özür dilerim. Ben şu an arabayı arıyorum. Benim araba nerede? Burada.
Ben bebek olduğum için. <laughs> Dur şöyle yapalım. Ben şöyle ekran bakayım. Normalde. Allah. Biraz doğru park etseydin çarpmazdım kardeşim. İkinci gizli yerimiz sizin de çok bildiğiniz, artık gına geldiğiniz hastane. Dur. Şöyle yapalım. Size iki tane giriş yerini göstereceğim. Şu sağ elimi alacağım. Şöyle. Allah çıkamıyorum. Yav bir dur. Heh. Şimdi arkadaşlar buradan çoğunuz girmeyi bilmiyordur. Arkadan da giriliyor ve arkadaşlar hastanenin üstü var. Burayı da bilmiyorsunuzdur. Kesin. Bunu da kesin değil mi? Buradan arkadaşlar şimdi giriyoruz. Bismillah. Ve böyle bir yer karşılıyor bize. Şimdi burada tahmin edeceğiniz gibi bu. <laughs> Neyse arkadaşlar burası deney yeri. Burada adamları ameliyat ediyorlar galiba, anlamadım ama. Ameliyat sedyesi falan var. Ve burada bizim roleplay yaptığımız bu oda var. Arkadaşlar şimdilik burası var. Burada nedense bir çocuk mu yatıyor? Çocuk galiba. Benim şu anki şu karakterin boyu kadar bir çocuk. Yazıklar olsun. Broken hovan. Biz seni roleplay yeri diye biliyorduk. Sen korku şeyi yapmışsın. Burada da kim rahmetli olacağı belli olsun <laughs> diye bir tane şey var. Arkadaşlar bu arada şuradan da giriliyor. Göstereyim. Şuradan bir dakika. Ben neden telefonu yakınlaştırıyorum ya? Gittikçe kendim içine gömülüyorum yemin ederim. Bura var. İşte böyle buradan girebiliyorsunuz. Merdiven isterseniz koyun falan. Neyse, ikinci gizli yerimiz itfaiye. İtfaiye yerine çoğunuz girmiyordur. Çünkü itfaiyecilik yapan biri yok. Buradan kapı açıkmış, sağ olun. Burası var arkadaşlar. Bu oda. Bakalım arkadaşlar gizli bir yer bulacak mıyız? Şu anda ben bakıyorum. Şu anda size aydınlık gözüküyor. Çünkü telefon kamerasının ışığını açtım. Ama bana karanlık gözüküyor. Şu an bakayım.
Ne diyor? Rated fire contain in Madison. Yani itfaiyecilerin yeri işte. Yani burada yatıyorlar, burada kalkıyorlar. Biraz saçma. Neyse. Şimdi diğer yerimiz ise polis merkezine gidiyoruz arkadaşlar. Ondan sonra da daire mi desek? <laughs> Roleplay'in aklıma geldi. Store hikaye olanı. Adı neydi ya arkadaşlar? Onun yorumları yazın. Şimdi burada biraz zorlanacağız. Açıyoruz. Çıkırız. Bilmiyorum. Şimdi bu merdivenlerden, zorlu merdivenlerden çıkacağız. Allah, çıkamıyorum. Ya burada bir kadın geldi. Bakın göstereyim şöyle. Neden geldin ablacığım? Yavrum ben seni taşıyacağım, götüreceğim. İmdat. Allah beni kaçırıyor arkadaşlar. Beni kaçıranlara duruyorum. Beni hapis ettiler. Neyse ben de kaçarım. Şimdilik şurada arkadaşlar gördüğümüz bir şey var. Dur bir dakika, ben şimdi hemen avatarımı açayım. Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağım. Şunu kapat. Artık gözükmüyor. Onu da arkadaşlar şuradan yapabilirsin, mouse'un olduğu yerde. Şu anda nasıl çıkacağım bekle. Hadi bismillah. Hadi. Hadi. Aa, çıktım. Buradan hapis kaçış yeri var. Eğer roleplay yaparsanız burayı kullanabilirsiniz. Diğer hapishaneden de var. Dur bir dakika göstereyim onu da. Aa, burada. Ondan sonrası yok. Arkadaşlar istiyorsanız gece 3'te Roblox oynayabiliriz. Ama Ramazan da olacak ha. Bence. Şimdi diğer gizli yerimiz neredeydi ya? Bu taraf değil, bu tarafta. Arabamızı çıkaralım. Kestir'dan. Buradan arabayı çıkaralım. Roleplay yapacağım ama roleplay adam yok ya. İstediğiniz bir şey varsa araştırıp gizli yerlerini bulabilirim. İkinci yerimiz neredeydi o? Ha. Olmazsa olmazımız köşk. Dur bir dakika. Şöyle yap. Köşk.
Geldik. Şöyle geri yapalım. Evet arkadaşlar, şimdilik bir de burası var. Burayı çoğunuz bilir. Her gün yıkılmıyor aslında. Bunu çoğu YouTuber diyor ama yıkılmıyor. Ya arkadaşlar, Broken Hoven'da da bir hani korku roleplay falan yapılırsa belki kullanılır diye yapılmıştır, bilmiyorum. Neyse. Başka gizli yerimiz kaldı mı ya? Hatırlıyorum ama ne kaldı? Bir şey kalmadı. Ha, bir de VIP evinde bir tane vardı. Bakalım VIP evi olan var mı? Aha. Dur. Dur kankamı söyleyeyim. Kankamın evi. Bu mu kankam? Yok. Bir dakika, bekleyin arkadaşlar. Şimdi ondan bir şey isteyeceğim. Bekle. Tamam. Ya beni banladı. Ya neden banlıyorsun? Ne oldu bir de diyor Allah. Ne olabilir, beni banladın, öldürdün. Ben sana bunu yapar mıydım? Neyse, burayı dondurayım. Evet arkadaşlar, şu anda Ark'ın evine girdik. Beni karıştırdı. İlk gizli yerimiz bura. Şöyle göstereyim. Şöyle bir kilerin orada. Burada saklambaç oynarsanız tavsiye ederim. Şöyle. Ya diğer gizli yerimiz burada da anlamıyor. Nedense. Dur bir dakika, bir yöntem deneyeceğim. Eski yöntem. Aha bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? İçeriği daha demin gördük. Bakın. Şöyle göstereyim. Bakın. Böyle bir yer işte. Boş. Ondan sonra şimdi size şeyi göstereyim. Burada da var bir tane. Durun. Şöyle. Bakın bu da küçük bir yer işte. Ben gösterebildiğim kadar gösterdim. Evet arkadaşlar, geldik bir videonun daha sonuna. Yeni videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye. Dur bir dakika. Şu an videoyu bitirmeyeceğim tabii ki de. Evet arkadaşlar, şimdilik 11 dakika olmuş. Yok, 12 dakika hatta. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Gidemiyorum. Hı.
VIP araç çalacağız. Gidemiyor. Çalamadık. <laughs> Neyse. Şimdi arkadaşlar size bilmediğiniz şeyler, yani bilmediğiniz şeyler göstereyim. Mesela şuradan. Şimdi arkadaşlar şunlar VIP Premium için. Şunlar neden alamıyoruz diyeceksiniz. Arkadaşlar burada yeni şey geldi. Kapat. Kapat. Burada yeni bir şey geldi. Adı ne bunun? Pack. New Vehicle. Araba peki, yani kilitli arabalar. Kaç Robux? Bakayım. Oha. 800 Robux. Neyse. Arkadaşlar bu arada size güzel bir haberim var. 2 gün sonra Robux alıyorum. 20 Robux. 20 Robux'tan güzel bir alışveriş yapacağız. İnanıyorum. Şimdi arkadaşlar burada böyle bir şey değil mi? En beğendiğim bu. Yemin ederim. Bir de şu. Diğerlerinin hiçbirini beğenmedim. Sadece onlar. Neyse. Bunlar işte var arkadaşlar. Siz şöyle bakın. Şöyle araçlar. Ev. Bir dakika, ev. Ev ev. Heh, buldum. Şu ev göstereyim ben de size. Evleri. Şimdi bunların üstüne tıklıyorsunuz. Like'a basıyorsunuz. Bakın. Like'a bastınız değil mi? Like'a basıp abone olmazsanız perili evi göstermem. Yani yakında belki korku oyunu falan oynam. Roblox'ta mı? <laughs> Asla gerçek olmaz. Bunlar var. Şöyle şunlar premium işte. Yıldız olanlar premium. Bunlar var. Bunlar var. Sizin için şunu göstereceğim. Bu arkadaşlar gerçekten en beğendiğim ev. Ya şunu bak, ihtişamına bak. <laughs> İhtişamına bak ya şunu. Bak. Giriyorsun direkt seni 4 katlı bir villa karşılıyor. Görüyorsunuz değil mi? Anlatmaya gerek yok. Bakın burada son model bir televizyonumuz var. Dur bir dakika, sizin için şuradan ışık açayım. Yahu bir dur ya çocuğum. Aha. Ya çıkmış zaten. Ben şu an daha karanlık oldu. Neyse. Şöyle o zaman ekranı açayım. Ben neden oturdum? Ben neden tıklayamıyorum? Evet. Şöyle bakın. Son model bir televizyonumuz var. Konuşan kedileri izliyoruz. Neyse. O da.
Buradan böyle bir şeyimiz var. Burada böyle bir şey. Bu Adopt mi diyorum. Oyundaki en korkunç şey olabilir. Ev. Bence en korkuncu bu. Şimdi arkadaşlar size bir Discord göstereceğim. Discord'umuz açık mı? Değil. Şuradan Discord'u bağlan. Evet. Discord'umuzun adı Gang dolar işareti. Şöyle. Benim grubum Discord'umda var da ben bunu genellikle kullanmıyorum. Buna girebilirsiniz. Her gün çekiliş var. Abi çekiliş yapıyor. Hep daha bir gün size göstereyim şöyle duyuru. Yok, Discord hesabımı çekilişe giriyorsunuz. 400 Robux. Ne zaman bu? 8 bitmesine. Ha. 23 ne zaman oluyor ya? Saat 9'da 400 Robux çekiliş var arkadaşlar. Kesinlikle katılın ya. 400 Robux az bir para ama neyse. NFR Monkey. Bakın NFR Albino Monkey ya. Albino. Mesela arkadaşlar dün ciraf çekilişi vardı. Gerçekten efso. Şimdi size sohbetten çok güzel sohbetler var. Kuralları açıklıyorum. Reklam yapmak yok. Küfür edebilirsiniz ama abartmayın. Doğru. Spam yapmaktan uzak durun. Sohbete gif atmayın. Sohbette level veya davete bakmayın. Kuralları uyarsanız aramızda hiçbir sorun olmaz. Ha. Güzel bence. Şimdi arkadaşlar videoyu nasıl bitireceğim biliyor musunuz? Bir dakika. Şimdiki videoyu. Ha şimdi arkadaşlar ben bir dakika bu videoyu bitiriyorum burada. Şimdi size oyunlar tavsiye edeceğim. Oyunları yükleyebilirsiniz hem de bedava.